Direne! Direne! Direnişte zafere! Direne! Direne! Direnişte zafere! Direne! Direne! Direnişte zafere! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz!
Geldin mi?
Sercan! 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 Sercan!
Çekmez misiniz?
Gel buraya gel. Sercan! Gel bak gel gel gel. Bak burada kimler var bak.
Kaldır o bak. Bak şöyle dönün bak. Bak kameraya dön. Bak.
İsmail. Muhammed! Muhammed!
Bir şey yap. Şey, ailelere yol açalım ya.
Muhammed!
Gel gel. Gel gel gel.
Murat! Oo, A P vermiş ya.
A B M zarar. Evet.
Değerli dostlarım, hoş geldiniz, safa geldiniz. Ee, elli üç gün boyunca eylemimiz devam etti.
Yarın beş tane e, heyetimizden beş arkadaşımızı göndereceğiz. Tabii ki bu eylem yarına kadar şu anda donduruldu. Ama yarından sonra sonuç alamazsak bu eylemin daha beşinci raundunu bitirdik. altıncı yedinci round var. Ee, biz yarına kadar çok da sevinmeyelim. Yarın göreceğiz. Arkadaşlarımızı dinleyeceğiz. Ondan sonra mutluluğu ondan sonra paylaşacağız. Tabii ki burada elli üç gün boyunca bizlere destek veren bütün belediyelere, buradan Ankara'ya gidesiye kadar bize destek veren belediyelerime, vekilim, vekillerime, Manisa Milletvekili, C H P vekillerine, e, Genel Başkanımız Özgür Özel'e sonsuz teşekkür ederim. iki bin on dörtten beri bu madencinin sesi oldu. Gerçekten mecliste e, yüreği oldu, e, dili oldu, gözü oldu. Ben buradan ayrıca özellikle çok teşekkür ederim. Elbette bu eylem e, Türkiye'deki işçi sınıfına, Türkiye'deki emekçilerin on yedi bin lira asgari ücretine, bir avuç insanı bin avuç insanlara köle yapan insanlara bir ders oldu. Biz bunu anlatmaya çalıştık Türkiye'deki emekçi dostlarımıza. Biz bir adım attırabildiysek ne mutlu bizlere. Bu dört yüz otuz işçinin e, kavgası değildin. Türkiye'deki bütün işçi sınıfının kavgasıydın. Bağımsız Maden İş Sendikası da zaten bunun için kuruldu. Bir madenciye biz bakmadık. Türkiye'deki bütün işçi sınıflarına e, dertlerine dert olmaya, yaralarına melem olmaya çalışıyoruz. Elbette her zaman kapıla, kapımız sonuna kadar işçi sınıfına açıktır. Bizi destekleyenlere de, buradaki e, dostlarımıza da çok teşekkür ederim. E, yarın daha güzel haber alırsak daha netler, daha güzel şeyler söyleyelim. Ama şimdiden sevinmek de istemiyoruz. E, dostlarım tekrar hoş geldiniz, safa geldiniz. Bizleri böyle karşıladığınız için de çok teşekkür ederim. Saygıyla da hepinizin karşısında eğilirim. Vekilim sen de birkaç cümle.
Değerli dostlar, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım. Anayasamızın elli birinci maddesi çok açık. Anas, Anayasa elli bire göre Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan yurttaşların sendikaya üye olma hakları vardır. Örgütlenme hakları vardır. Sendikal faaliyetlerde bulunma hakları vardır. Bu anayasal bir haktır. Ayrıca bunun önünde engel olanlarla ilgili de ceza kanunumuzda hükümler bulunmaktadır. Buna rağmen bugün ülkenin her tarafında, hemen hemen her yerinde sadece anayasal haklarını kullandıkları için, sendikaya üye oldukları için, örgütlendikleri için, sendikal faaliyette bulundukları için yüzlerce, binlerce işçi işlerinden atılıyorlar. Ve bugün Türkiye'nin her yerinde direnişler var.
Bu direnişlerden belki en önemlisi, bu eylemlerden belki en önemlisini Fernas maden işçileri gerçekleştirdiler. elli üç günden beri direnişteler, elli üç günden beri eylemdeler. Çadır kurdular. Yalın ayak üç yüz bir kilometresi yürümek kaydıyla günlerce Ankara'ya ulaştılar. Meclise ulaşmaya çalıştılar. Engellendiler, meclise girdiler. Kurtuluş Parkı'nda on dört gün boyunca, Kurtuluş Parkı'nda on dört gün boyunca eylem yaptılar. En son üç gün evvel açlık grevine başlamışlardı. Bu süreçte dört defa gözaltına alındılar. Bu süreçte istedikleri şey belliydi. Üç tane talepleri vardı. Birincisi, biz anayasal hakkımızı kullandık, sendikaya üye olduk, örgütlendik. Bu sebepten işten çıkartılan arkadaşlarımız işe iade edilsin dendi. Güvenli koşullarda çalışmak istiyoruz, güvenlik önlemleri arttırılsın dendi. Soma ortalamasında maaş almak istiyoruz dendi. elli üç gün boyunca bu madenci kardeşlerimiz ciddi bir direniş gösterdiler. Her yerde seslerini duyurmaya çalıştılar. Herkes şunu biliyordu ki, mesela bu arkadaşlarımızı gözaltına alma kararını veren savcı biliyordu ki bu arkadaşlarımız, bu madenciler haklı. Onları gözaltına alan kolluk kuvvetleri, polis, jandarma, hakim, herkes buradaki arkadaşların haklı olduğunu biliyordu. Ancak haklı olmak, haklı olmak karın doyurmuyor. Bu arkadaşlarımız ve aileleri elli üç günden beri çok ciddi bir eziyet yaşadılar. Şahitlik ettik, hep beraber şahitlik ettik. Bu direnişleri, bu direnişleri sonunda bir uzlaşma zemini sağladı gibi gözüküyor. Yarın belli olacak. İnşallah iş, işçi temsilcilerimizle işveren temsilcilerin arasında yarın geçecek olan görüşme istediğimiz gibi sonuçlanır. Buradaki madenci kardeşlerimiz hakkı olanı alırlar. Bugün burada aileler karşıladı. Ben sabahleyin uğurlarken vardım. Karşılamaya da nasip oldu. Geldik. Burada güzel manzaralar oldu. Çocuklarımız babalarını on dört günden beri, on beş günden beri görmüyordu. Analar, hanımlar çocuklarını, eşlerini on dört günden beri görmüyordu. Eşlerine, çocuklarına, babalarına kavuştular.
İnşallah yarın da hayırlı haberler alırız. Hakkınızı alırsınız sonuçta. Kimse size bir şey lütfetmiyor. Siz hakkınız olanı istiyorsunuz ve hakkınızı alacaksınız. Umarım, umarım buradaki madencilerin göstermiş oldukları bu direnç, özveri, birliktelik, örgütlü mücadele bugün Türkiye'nin birçok yerinde benzer sorunla karşılaşan, benzer haksızlıklarla mücadele eden diğer işçi kardeşlerimize, işçi direnişlerine ve eylemlere de örnek teşkil eder. Ben burada bu süreçte başta Soma Belediyesi olmak üzere, belediye başkanımız olmak üzere bütün emeği geçen belediye başkanlarımız, herkese siyasi parti ayırt etmeden bu arkadaşlarımızı dinleyen, çözüm için katkı veren bütün siyasilere teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, sizlerle beraberiz. İnşallah yarın da iyi haberlerle gene sizlerle beraber oluruz.
Ablalar, kardeşler, e, abiler, madenciler, e, Soma Belediye Başkanı, e, Vehbi arkadaşımız, Manisa Vekili İlçe Başkanı Abdullah abi ve burada olan bütün insanlar bu saatte, yani soğukta geldiğiniz için hepinize, karşıladığınız için hepinize teşekkür ederim. Madencilik zor zanaat. Bizim e, Soma ölümü kanıksamış bir havza. Biz daha önce tazminat mücadelelerinde de söyledik, mezarlıkta hapsedilmiştik. O zaman da söyledik, mezarlıkta bir taraftan on üç yıllık tazminatlarını alamayan insanlar, bir taraftan mezarda üç yüz bir şehitleri ve başka madenci e, şehitleri, e, yüzlerce insan yerin altında. Yani yerin altındakilerle, hem çalışan, yerin altında çalışanlarla, yerin altındaki yakınlarımız, kaybettiklerimizle beraber bir mücadele yürütüyoruz. Biz hem yani dua ile, cem ile, kardeşlik ile hep beraber, yani bu salt bir yerde gözaltına alınmak, salt hak talep etmek değil, evdeki çocuğun beklentisi, e, ablanın, annenin, kardeşin, eşin e, beklentisi, duası, isyanı, feryadı bu mücadelenin parçası. Burada duyguyu oluşturan şey bunlardan bağımsız bir şey değil. Ne yazık ki biz yoksuluz, biz garibanız, biz ama tek şeyimiz, ama haklıyız. Haklı olmak da yetmiyor. Ee, onun için o hakkı talep etmek gerekiyor. Kimseden de korkmamak gerekiyor. Ölüme alışkınız. Faniyiz zaten. Yani fani olduğumuz için e, şunu biliriz. Ölüm her an gelebilir. Her birimize gelebilir. Ama bu kadar bunu bu kadar kanıksamış durumdayız ama biz yoksulluğa da mecbur değiliz. Garibanlığa da mecbur değiliz. Yurttaşız biz. Yani Cumhurbaşkanı nasıl bir yurttaşsa, Emniyet Müdürü ya da işte kaymakam nasıl bir yurttaşsa, belediye başkanı işte Sercan nasıl bir yurttaşsa hepimiz de aynı yurttaşız. Yani birbirimizden yasa önünde hiçbir farkımız yok. Dolayısıyla hakkımızı her yerde aramaktan korkmaya da gerek yok. Endişe etmeye de gerek yok. Ama zalimler güçlüler.
Holdingler güçlüler, patronlar güçlüler. Yani bütün kolluk, işte şey, hakim, savcı, kaymakam, vali korkuyor onlardan. Yani niye korkuyorlar? Oraya sürerler, görevden alırlar, yükselemem, alçalamam falan böyle. Yani o yüzden kanunun gereğini yapamıyorlar. O yüzden yani yoksulu savunmak, hani kanunda yoksulu savunan e, hakları sahiplenemiyorlar. E, dolayısıyla o zaman ne oluyor? Bizim başımıza basabiliyorlar, bizi korkutabiliyorlar. İşsizlikle, açlıkla terbiye etmeye çalışabiliyorlar ama Soma bunu çok öğrendi. Yani on üç Mayıs iki bin on dörtten beri burada nice kavgalar oldu, nice tehditler oldu, nice baskılar oldu. Sonrasında da insanlar madenlerde ölmeye devam ettiler tek tek. Ama buna ya bu yazgımız değil, bu kaderimiz değil. Bunu Yüce Rabbimiz yukarıdan aşağıya yazmamış. Sen böyle olacaksın. Tedbir alacaklar. Öldürmeyecekler, önlem alacaklar. İnsanlar bu fani olduğu için ölmüyor madende. Yani madende önlemi almadığı için, patron daha çok kazanayım dediği için insanlar ölüyorlar. Şimdi maden patronlarına sorsanız biz üzülmüyor muyuz diyorlar. Biz üzülmüyor muyuz? Ama sen harcamasını yapmıyorsun, önlemini almıyorsun. Sonra gelip cenazede ağlıyorsun timsah gözyaşlarıyla. Üzülmüş gibi yapıyorsun, üzülmüyorsun. Üzülsen oraya o parayı harcarsın. Tedbiri alırsın. Galibi öldürmezsin, Mehmet Ali Dada'yı öldürmezsin. Üzülsen. üç yüz biri öldürmezsin üzülsen. Dolayısıyla değerimiz yok. Bizi değerli kılan ne zaman değerli oluyoruz? Ya ölünce değerli oluyoruz toplu ya da toplu direnince değerli oluyoruz. O zaman karşımıza kameralar geçiyor, mikrofonları uzatıyorlar. O zaman bize insanmışız gibi davranmaya çalışıyorlar. Ne zaman direnirsek, ne zaman toplu ölürsek. O zaman direnmenin kıymetini ölmek kadar bileceğiz. Bu da hani bizim yoksulun şeyi bu. Elindeki kılıç bu. Direnmek, diren örgütlü bir şekilde, birleşik bir şekilde, birbirimize tutkun olarak, birbirimize sahip çıkarak. Yoksa bunlar bizim çoğa burada duran bu çocukları köle yapacaklar. Kollarına kelepçe takacaklar, ayaklarına zincir takacaklar, o madenlere sürecekler. Ve o zaman Eynez Ocağı'nda dayı başlarının yaptığı şeyi tekrar yapacaklar. Tekrar yapacaklar, daha kötü yapacaklar. Dolayısıyla bu yazgıya, insanlar eliyle yaratılan bu yazgıya itiraz etmemiz lazım. Bunun karşısında korkmamamız lazım. En azından sağken biz buradayız. Bağımsız madeni şurada, yeri şurada, buradayız. Hangi zalim, hangi kötülük yapan insan varsa onun karşısında dururuz. Yani en azından dururuz. Biz de etten kemikten insanlarız. Deriz ki kardeşim sen bu garibanın, bu işçinin, bu haksızlığa uğrayanın üzerinden güç kazanıyorsun. Üzerinden para kazanıyorsun. Bunun karşısında dikilmeliyiz. Nerede olursa olsun itiraz etmeliyiz. Şimdi yarın e, bir görüşme olacak.
E, patronun samimiyetini, iyi niyetini test edecek arkadaşlar. Orada verilmiş bir söz var, bir düzey var. Biz de o söze inanarak, güvenerek buraya geldik, geri geldik. Hazırlıklarımız aslında iki etap daha var. Onu kenarda tuttuk. Gidelim görelim. Eğer biz zaten başından beri burada, Sercan Bey burada, kendisi de geldi kapıya. Belediye Başkanı Soma kapıdan geri çevrildi. Ama e, e, şey Vekil Bey kendisi de geldi kapıya. E, kapıdan da daha öncesinden de biz çözüm arıyorduk. Direnmek istemiyorduk. Hepimizin işi gücü var, vakti var. Direnmek istemiyorduk. Ama e, bu patronu, buradaki işletme müdürü Fernas'ın e, yönetimini, e, vekili manipüle etti sürekli. Serkan Güncü sürekli manipüle etti ve bu direniş bu yüzden doğdu. Şimdi diyoruz ki yarın bu iş bitsin. Konuşulduğu gibi, uzlaşıldığı gibi bitsin. Yeni e, yeni yeni oyunlara gerek kalmasın ve biz de ya, işimize, gücümüze, hayatımıza, evlerimize geri dönelim. Beklentimiz budur. E, umarım bizi bir daha bir daha başka türlü davranışlara itecek bir durum söz konusu olmasın. Hepinizin ayağına, yüreğine sağlık. Biz yani yarın öyle olur, yarın yani burada insanlar güler. Eğer gülmezlerse üç gün sonra gülerler. Teşekkür ediyorum. Yakın, yakın, yakın. Çalmadık, çırpmadık, hakkımızı aradık. Sürekli diren diren yap, atma ya.
Çalmadık, çırpmadık, hakkımızı aradık.